Evet dostlar, bugün sizlere bahsetmek istediğim konu kasadan nasıl iki tane sarı item çıkardığım ile ilgili sorular geliyor. Bu olayın açıkçası pek bir anlatılacak bir yanı yok ama ben yine de anlatayım. Bazı öngörülerim var çünkü bu konuyla alakalı. Şimdi size önümde açtığım ekran şey, kasanın içinden çıkan belirli başlı itemların yüzdesi olarak dilimleri. StatTrak on katı biliyorsunuz. Onu da anlarsınız zaten matematik olarak şurada görüyorsunuz. Yaklaşık olarak dört yüzde bire mi denk geliyor? Öyle bir şeye denk geliyor. Ben de böyle bir oran olduğunu düşünüyorum. Çünkü dört yüz kasa açıldığında bin dolar kar yapıyor Valve. Anahtarlardan size de bir tane rastgele sarı item yolluyor işte. Neyse, onu anlatacağım birazdan. Şimdi geçmeden önce bir size klip izleteyim. İnanmayanlar olacaktır diye. <laughs> Burada biraz rage patlaması yaşıyorum, evet. Yani oyuna dönelim. Mesela ben bu eldiveni çıkardım. Nasıl çıkardım? Bildiğiniz Discord'da on kişi toplanıp on on beş tane kasa açtım, çıktı. Tamamıyla şans. Bu şans şöyle kullanabilirsiniz. Ben fazla zarar etmemek için en ucuz kasayı açmıştım. <laughs> Ki ondan da en ucuz eldivenlerden bir tanesi çıktı zaten. Bir de şansımı şeyden yana kullandım. Bu mesela ana sayfaya baktım. Bu ekrana bakıyorum. Şu an bu ana sayfa, marketin ana sayfası. Burada bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sıralanmış. Buradaki ilk baştaki item her zaman en yüksek hacme sahiptir. İki, en, ikinci, en yüksek ikinci item'a sahiptir hacimli. Bu hacimden kastım nedir? Alım satımın döndüğü. İşte alım satım, hacim. Anlayan anladı. Arz talep. Neyse, alıp satılıyor işte. En fazla açılan kasalar da bunlar abi. Çünkü alan bunu yatırımlık almıyor. <laughs> Almak için açıyor. Çünkü bunların bu ikisi mesela aktif drop'ta. Mesela adam bunu alıyor, direkt açıyor. Mesela ben bundan denedim şansımı. Ki internet gitti. İnternet gelince anlatayım. Heh, geldi. Neden bunu açtım ilgili diye, neden bunu açtın diye soracak olursanız, mesela Revolution açmadım. Çünkü içinden çıkan sarı itemler beni tatmin etmeyecekti. Yani çıksa bile içinden adam akıllı bir şey çıkacağını sanmıyordum. O yüzden Dream ve Nightmare açayım dedim. Çünkü içinde kelebek var. Kelebek zümrüt falan da var. Oraları <laughs> geçtim. Yani içinden çıkan sarı item çıkarayım. Sarı item da pahalı olsun diye Dream ve Nightmare açmıştım. Hem de en fazla açılan kasa olduğu için mesela bir bölü dört yüzlük oran var ya, ben bu oranı götümden salladım şu an. Atıyorum bir bölü dört yüz. Mesela bu adam, bir dakika alıcı çıksın, neyse çıkmıyor. Bunu alıyorlar. dört yüz kişi aynı anda açıyor ya, o dört yüz kişinin bir tanesine eldiven ya da bıçak veriyor. İşte bu şeyden, kasadan bıçak çıktığı için bıçak veriyor tabi. Yani dört yüzde bir aklınızda tutun. Yani sürekli açıldığı için size çıkma olasılığı bence daha fazla hacimli kasalarda. Bunu bir dile getirmeden edemeyeceğim.
Yani taktik yok. Kısaca şans. Yani şöyle bir durum da var. Bazı arkadaşlar <laughs> çok soruyor. Hatta yeni hesap açıp açanlar da var. Tamamıyla denk gelme olasılığı. Bunun için bir taktik yok. Gidip de boş yere videolar izlemeyin. Mal gibi. Yani diyebileceğim başka bir şey yok. Mesela ben kaç tane açtım, size de örnek göstereyim tabii. Mesela bu bıçak için abim bir de Battle Scar attı. Allah razı olsun. Ben bu bıçak için beş bin beş yüz lira harcadım. Kasalar ve anahtarlar dahil. Bıçak altı bin lira. Kurtardık mı? Kurtardık sonuç olarak ama beni tatmin etmedi. Niye derseniz çünkü bir kelebek falan çıksa yolumuzu bulurduk yani. Bakın mesela bu itemların hepsini kasa açarak çıkardım. En son bunu çıkardım, durdum. Görüyorsunuz ne kadar açtığımı. Tamamıyla denk gelme olasılığı. Eğer çöpe atacak paranız yoksa kasa açmak mantıksız. Mesela benim bile şu an kasa açasım geliyor. Niye? Steam'de bakiye var. O bakiyeyi sürekli psikolojim sürekli harcamak istiyor. Bu loser mentalitesine çıkmanız lazım para kazanmak için. Eğer ben diyorum, ben diyor, siz diyorsanız ki ben çöpe atacak param var. O parayla gidin alın açın abi. Mesela ben şu an canım çekti. <laughs> Kendimi durduramıyorum. Kendim bildiğim numarayı durduramıyorum. Bu tamamıyla kumar. Mantıklı mı? Mantıklı ya. Çöp atacak paranız varsa açmak mantıklı. Yok benim param yok ama ben şansımı denemek istiyorum diyorsanız hiç denemeyin abi, siktir edin. Açacaksanız da on tane falan açmayın. Direkt bir tane açın geçin yani. Bakalım ne verecek abi. Mesela hiçbir şey vermedi. Yani aslında basit ya. Gaza gelmemeniz lazım para kazanmak için. Sürekli açtıkça açasım geliyor niyeyse. <laughs> İşte bu bir loser mentalitesi. Sürekli parayı kaybetme isteği doğuruyor. Neyse konumuza gelelim. Bu eldiven abim için de iki, iki bin üç yüz lira harcadım. Eldivenin şu anki değeri iki bin sekiz yüz. Bir bizim mi yüzümüz gülmüyor anlamadım yani bu tür olaylarda. O yüzden size bıçağın şeyini de izletecektim, klibini. Klibini almadım. Ah, ne oluyor be? <laughs> Klibini almadım ama ekran görüntüsü almıştım. Şöyle bir ekran görüntüsü aldım. Tabi bu ekran görüntüsü burada çıkmıyor. Şurada çıkması lazım. Ekran görüntülerini yönet değil, yükle. Counter Strike. Diskte göster. Abi çıkan bıçak bu. Tam gelme anını es sanmışım. Güzel olmuş aslında. Neyse. Önemli değil.
Mesela sürekli kasa açma isteği geliyor. İnanır mısınız, kendimi durduramıyorum. <laughs> Kesinlikle kasa açmanızı önermiyorum. Hiç açmayın. Gerek yok. Eğer çok zenginseniz, böyle çöpe atacak paranız varsa açılır. Niye açılmasın? Bunu da sürekli bozuk teyip gibi söylüyorum. Çünkü Steam'in ana kurallarından bir tanesi sabır. Para kazanmanız için konuşuyorum. Sabır ve parayı çöp etmemek. Mesela biz şu an ne yapıyoruz? Parayı çöp ediyoruz. Tam bir loser'ız yani. Eğer buradan bir eldiven alırsam ya da pardon bıçak alırsam göt olurum şu an. Ulan. <laughs> Skin para etmiyor ama hiç yoktan iyidir. Bakalım altmış beş bir şey kardeşimin şansına bir bıçak. Hop. Mesela bu bir mentalite işte, gördün mü? Sürekli bir şeyler çıkarma isteği geliyor. Bakalım bu abim para ediyor mu? on lira ediyor. Haşıktı Blackboard. Para sürekli çöpe gidiyor anlayacağınız. Yani hacimli kasaları açın abi açacaksanız. Tek taktik bu. Niye diye soracak olursanız tekrar anlatayım. Çünkü hacimli kasalarda denk getirme olasılığınız daha yüksek bence. Bu bir yedi yıllık deneyim tabii. yedi yıldır kasa açıyorum. Az çok demeden. <laughs> Kendi deneyimim bu şekilde benim. Tabii sizin deneyimleriniz varsa yazarsınız. Bana şey yazmayın da yeni hesap açtım, bıçak çıktı falan filan. Oturur reafelere inanmam yani. Abi mesela buradan bir bir sarı daha verir misin be? Abi sürekli açtıkça açası geliyor insan, size yemin edebilirim ya. Tam bir loser'ız beyler. İşin özü açmayın abi. Açmayın deyip de açıyorum ama siz bana, <laughs> bana takılmayın. Kasa değiştirelim. üç tane de bundan açıp videoyu bitirelim. Çünkü bahsedecek hiçbir şey yok. Bu tür bir şey, bu tür şeylere inanmayın yani. Ben çıkardım diye kimse çıkarmak zorunda değil. Ama şöyle tekte çıkaranlara cidden saygı duyuyorum yani. Evet dostum. Oy. Abi bu skin'in kötülüğü halis mi ya? <laughs> Enteresan enteresan işler.
Mesela yandan sürekli bilerek pembe falan geçiriyorlar ki daha fazla açın yani. Bu da bir pazarlama taktiği. Neyse, yine saçmalamaya başladım. <laughs> Videoyu bitirmem lazım. Sürekli insanın açtıkça açısı geliyor. Hiç açmayın ya. Gerek yok cidden. Kendimi bildiğiniz durduramıyorum ya. Abi bıçak çıkarmadığımız bir şeyden çıkaralım. Ne açalım? Bir tane daha açıp gidelim. Clutch istiyor canım ya. Clutch'tan hiç çıkaramadım bunca zaman. Bir tane de clutch deneyelim. Mavi gelse de toz olup gidelim. Kura da zam gelmiş bu arada. kırk sekiz doksan olmuş. Aa, açamıyorum. Oy. Beyler, sanırım bende loser mentalitesi var ya. Kendimi durduramıyorum. <laughs> Bu videodan sonra ben bir şu parayı bir sıfırlayayım. Şöyle bir şey denesek. Zınk. Ah be. Neyse, kısaca bahsettiğim olaylar bu. Kimseye inanmayın. Video biraz bait oldu ama kusura bakmayın yani. <laughs> Kısaca kimseye inanmayın. Bu bir kumar. Kumar değil diyenlere de inanmayın, ayrıca parantez açıyorum.